Turizmin aydınlık yüzü işte.
Tabii yani çok çok güzel çalışmalar yaptı başkanlığı sırasında. Hakikaten hem bizi çok iyi temsil etti hem dünya turizmine bayağı büyük katkıları oldu. Bunu inkar edemeyiz.
Şimdi skala tekrar döneceğiz. Ben bu arada Ozancan Bey'e dönmek istiyorum. Ozan Bey, öncelikle bir sizi tanıyalım. Bir de Genç Turizmciler Derneği'ni bize biraz açın lütfen.
Tabii. E, ismim Ozancan Yıldırım. E, ben de İzmir'de turizm çalışmalarımızı devam ettiriyorum dernek adına. Buradaki şubemizin başındayım. E, derneğimiz iki bin yedi yılında kuruldu. E, tamamen üniversitelerde de meşhurdur bilirsiniz kulüpler. E, daha sonra yedi tane Boğaziçi Üniversitesi mezunu arkadaşımız derneğimizi kurdu iki bin yedi yılında. E, gün geçtikçe, gün geçtikçe bugün iki bin on üçe baktığımızda bizim de yaklaşık on yedi bin on sekiz bin arası bir üyemiz var. İki çeşit üyemiz var bizim. Öğrenci üyemiz ve sektör yönetici üyemiz. Dolayısıyla biz bugün İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da, Almanya'da, Stuttgart'ta, Antalya'da, Çorum gibi yerlerimizde derneğimizin şubelerini açarak üniversite programlarına ve uluslararası boyutta zirvelerimizi sürdürüyoruz.
Almanya Stuttgart nasıl oldu?
Stuttgart'ta, Almanya Stuttgart'ta Türk-Alman Turizmciler Derneği var. Ee, Cemil Bey var. Kendisi de bir hafta önce buradaydı, bir programımıza katıldı. Kendileri kendi yönetim kurullarıyla geldiler. Biz bu derneğin şubesini Almanya'da açmak istiyoruz dediler. Uluslararası penceremiz oldu bizim Almanya'daki derneğimiz. Ve bir sene önce Almanya'daki Genç Turizmciler Şubemiz açıldı. Şu anda Stuttgart'ta faaliyete devam etmekte. Hatta o da Berlin'de şu anda şubeleşiyor bizim derneğimiz. Yani ikinci bir ofis açılıyor. Dediğim gibi yani uluslararası boyutta ve Türkiye'de totalde altı şubesi olan, on sekiz bin on dokuz bin arası üye çemberi olan bir dernek. Genç Turizmciler Derneği.
Derneğin kendisi de genç.
Evet.
Bir tanesi bin dokuz yüz otuz dörtte kurulmuş, bir tanesi iki bin yedide kurulmuş.
Evet.
<laughs> Derneğin kendisi de genç, üyeleri de genç. Ne güzel. Biz e, gençlerin her zaman yanındayız Turizm Plus olarak. E, bu anlamda da unutmadan hemen burada altını çizerek söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Özellikle üniversitelerle ve öğrencilerle yaptığınız yine